Canım. Tarihle alakalı video hazırlıyorum. Ay, tarih videosu mu izleyeceğiz şimdi? Kenan Işık'a atlatacağımız olayların kronolojik sırası iki bin on dörtten günümüze Türkiye. Ha siktir. Oraya geldik. Chat. Chat oraya geldik.
Kenan Işık komaya girdiğinden beri olanlar hakkında bir sürü geyik dönüyor internette. Şimdi sizlere Kenan Işık komaya
Adam uyandığında hangi birini anlatacağız abi bu adama ya? Düşünsene uyanıyormuş. Direkt korona. Çıkamıyor odadan. Yani korona kapmasından bahsetmiyorum. Riskli grupta ya sonuçta yıllardır bitkisel hayatta. Direkt çıkama, odadan çıkamaz ki uyansa bile. Şu an çıkarttırmazlar yani. Yıllar sonra uyanıyorsun ve odadan çıkamıyorsun. Düşünsene abi.
girdiğinden beri olan önemli ve gündem yaratan olayları sıralayacağım. Başlayalım. on üç Mayıs Soma'da üç yüz bir madenci göçük altında kaldı. yirmi dört Mayıs Kış Uykusu Altın Palmiye ödülünü kazandı. Temmuz ayında açıklanan verilere göre bonzai can almaya devam ediyor. iki bin on dört yılı boyunca beş yüz elli kişinin bonzai'den öldüğü biliniyor. on üç Ağustos Süleyman Saba yaşamını yitirdi. altı Eylül Torunlar İnşaat'ta asansör kazası on işçinin yaşamını kaybetmesine sebep oldu. altı yedi Ekim Kobani olaylarının ağır bilançosu.
Bayağı detaylı bu arada.
H D P'nin Kobani'de yaşananları protesto çağrısının ardından yaşanan olaylarda tam elli kişi hayatını kaybetti. Asker kışladan çıktı, tanklar şehir merkezlerinde konuşlandı. on Ekim Cem Garipoğlu'nun intiharı. yirmi dokuz Ekim Cumhurbaşkanlığı Sarayı tartışmalarıyla birlikte açıldı. Resmi rakamlara göre binanın maliyeti bir milyar üç yüz yetmiş milyon
iki bin on dörtte mi açıldı?
Türk lirası. on dört Aralık cemaate yönelik beklenen operasyon gerçekleştirildi. iki bin on beş yılına geçiyoruz. dört bakan için Yüce Divan yolu kapandı. Meclis Genel Kurulu'nda yirmi Ocak'ta yapılan oylamada
Bak mesela unuttunuz bunu. Bu sahneler unutuldu hep.
rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasına adları karışan dört eski bakan Muammer Güler, Zafer Çağlayan, Egemen Bağış ve Erdoğan Bayraktar için Yüce Divan kararı çıkmadı. Oylamada en çok konuşulan konulardan birisi de Egemen Bağış'ın oyunu kullanırken görüntüleri oldu. sekiz Şubat Müzeyyen Senar aramızdan ayrıldı. on bir Şubat Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan vahşice katledildi. on yedi Şubat Gazeteci Nuh Köklü kartopu oynarken öldürüldü. yirmi Şubat Ege Üniversitesi'nde ülkücü öğrenci Fırat Çakıroğlu öldürüldü. yirmi iki Şubat Suriye Şah Fırat operasyonu yapıldı. yirmi sekiz Şubat Usta edebiyatçı Yaşar Kemal hayatını kaybetti. yedi Mart Erdoğan dört yüz vekil verin bu iş huzur içinde çözülsün. Başkanlık sistemine geçiş için bu cümleleri kullanan Erdoğan'ın şehit haberlerinden sonra da bu sözleri söylediği bir gerçek. otuz bir Mart Berkin Elvan savcısı Mehmet Selim Kiraz öldürüldü. üç Nisan Kayahan hayatını kaybetti. altı Mayıs Türkiye'de ilk kez bir hayvana zarar veren insana hapis cezası verildi. sekiz Mayıs Zeki Alasya hayatını kaybetti. dokuz Mayıs on iki Eylül'ün mimarı Kenan Evren öldü. on dört Haziran saatler içerisinde binlerce Suriyeli Tel Abyad'dan Türkiye'ye sığındı. on yedi Haziran dokuzuncu Cumhurbaşkanı Demirel hayatını kaybetti. yirmi üç Haziran Aksaray'daki mütevazi iftar sofrası sosyal medyada olay oldu. Mimarlar Odası da masanın fiyatını altı buçuk milyon lira olduğunu öne sürerek yeni bir tartışma yarattı. yirmi Temmuz Suruç'ta bombalı saldırı gerçekleştirildi. Saldırıda otuz iki kişi öldü. on Ağustos Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'ün yurt dışına kaçtığı tespit edildi. yirmi iki Ağustos Subay kardeşini kaybeden yarbayın tepkisi sosyal medyada olay oldu. Yarbay şehit olmak istiyorum diyen Bakan Taner Yıldız'a da şöyle yanıt vermişti. Sırça saraylarda otuz tane korumayla gezip zırhlı arabalara binip de şehit olmak istiyorum diye bir şey yok. yirmi beş Ağustos Aksaray esnafını tek başına hırpalayan İrlandalı turist.
<laughs> Oo Ruiz.
iki Eylül Aylan Kurdi'nin cansız bedenini kıyıya vurdu. altı Eylül Dağlıca'da on altı askerimiz şehit oldu. bir Ekim Ankara'daki otobüs faciasında on iki kişi can verdi. yedi Ekim Aziz Sancar'a Nobel Kimya Ödülü verildi. dokuz Ekim Şike davasında Aziz Yıldırım dahil tüm sanıklara beraat kararı verildi.
Fenerliler, Aziz Yıldırım özleniyor mu abi? Ben bunu merak ediyorum. Yani futbolla da Fener'le de falan hiçbir alakam yok. Bunu merak ediyorum. Aziz Yıldırım özleniyor mu? Hayır diyor lan çoğu. Tabii ki hatırlıyorum Twister.
on Ekim Başkent Ankara'da ülke tarihinin en kanlı terör saldırısı gerçekleştirildi. Tren garı önünde toplanan göstericilerin arasında patlayan iki bomba yüz üç kişinin hayatını kaybetmesine, yüzlerce kişinin de yaralanmasına sebep oldu. on iki Ekim Levent Kırca yaşama veda etti. yirmi Ekim Davutoğlu'nun Beyaz Toros açıklaması yeni bir polemik başlattı. AK Parti iktidardan indirilirse ya bu terör çeteleri dolaşacak ya da eskiden olduğu gibi Beyaz Toroslar dolaşacak. Biz bu memleketi terör çetelerine, faili meçhullere bir daha bırakmayacağız diyerek seçmeni tehdit eder nitelikte konuştu.
Ha.
yirmi iki Ekim gazeteci yazar Çetin Altan hayatını kaybetti. on dokuz Kasım Türkiye'deki
Davutoğlu ne yapıyor şu an? A K P Smurf e, şeyler vardı. İki Smurf partiden biri o değil mi? A K P Smurf. TikTok çekiyor. <laughs> Hakikaten çekiyor mu?
kayıtlı Suriyeli mülteci sayısı iki milyonu aştı. yirmi dört Kasım Rus jeti hava sahasını ihlal etti gerekçesiyle düşürüldü. yirmi altı Kasım Can Dündar ve Erdem Gül
Abi Rus jeti olayıyla ilgili en iyi hatırladığım şey video. Hatırlayanlar çıkacak mı bakalım. La Putin adamı adamı karısıyla sınarlar Putin. Ne diyorsun lan sen? Videosunu hatırlayanlar. Kimler abi?
Adamın dükkanının camını çerçevesini <laughs> indirmişlerdi sonra. <laughs> Adamın karısıyla sınarlar lan. <laughs> Şey vardı, sen Rus ben Türk fiyu vardı bir de. Abi her şey çok kötü. <laughs> Her şey çok kötü. Aa, hatırlamak istemiyorum.
Tırları soruşturmasından
Wow! Abi ses gönderseydin bari Mehmetciğim. Çok teşekkür ediyorum bro. Hepinizi okuyacağım şimdi. Bekleyin biraz.
dolayı tutuklandı. iki bin on beş yılında toplam iki yüz yetmiş bir kadın erkek şiddetinin kurbanı oldu. iki bin on altı yılına geçiyoruz. Can Dündar ve Erdem Gül serbest bırakıldı. sekiz Ocak Beyaz Şov'a bağlanan Ayşe öğretmen gündem yarattı. yirmi bir Ocak İş adamı Mustafa Koç
Neydi o ya? Kürtlerle ilgili bir şey söylediydi. Beyaz çat diye eşini kaybetti falan, böyle bir, bir şeyler olduydu.
hayatını kaybetti. yirmi iki Ocak Kamer Genç hayatını kaybetti. on bir Şubat Cizre'de terör operasyonları bitti. Operasyon boyunca güvenlik güçlerince altı yüz aşkın teröristin etkisiz hale getirildi. Yaklaşık üç yüz çukurun kapatıldığı, yedi yüz barikatında kaldırıldığı belirtildi. Operasyonlarda on üçü asker, onu polis, yirmi üç güvenlik görevlisi de şehit oldu. yirmi dört Şubat Kayseri'de lise son sınıf öğrencisi Cansel Buse matematik öğretmeninin cinsel istismarına uğradıktan sonra babasının silahıyla intihar etti. dokuz Mart Diyarbakır'da Sur'da operasyonlar bitti. yirmi bir Mart Karaman'da cinsel istismar skandalı ortaya çıktı. Karaman'da Ensar Vakfı ve Kaimder'e bağlı yurtlarda iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında çok sayıda çocuğun bir öğretmen tarafından cinsel istismara uğradığı ortaya çıktı. on üç Mayıs Dümbüllü'nün kavuğu Rasim Öztekin'e geçti. yirmi beş Mayıs Uyuyan kadın yolcuya metro şirketindeki muavinden cinsel saldırı yapıldı.
Ay bunu da hatırlıyorum ya. Of. Abi bu ne kadar psycho, iğrenç bir olaydı ya. Of. Abi.
yirmi sekiz Haziran Atatürk Havalimanı'nda IŞİD saldırısı, kırk altı vatandaşımız vefat etti. on beş Temmuz
Ya bir de vatansever taksicilerin Atatürk Havalimanı'nda vatandaşımız havalimanından seri bir şekilde çıkabilsin diye uyguladığı bir e, fiyat indirimi vardı. Onu da hatırladım ben. Atatürk Havalimanı saldırısı ile ilgili. Siz de hatırladınız mı bilmiyorum.
Askeri darbe girişimi halk ve darbe karşıtı askerler ve polisler tarafından durduruldu. yirmi beş Temmuz Cumhuriyet tarihinin en büyük tarihçisi Halil İnalcık
Hayır ben bakıyorum biz ne oğlum ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz lan siz? Bana bak. Taksicilere bir şey demeyeceksiniz. Ben taksiciler en vatansever insanlardır. Bütün taksilerin üstünde böyle Türk bayrağı falan yapıştırması görüyorum ben. Türk bayrağı varsa benim için mevzu kapanmıştır abi. Mevzu kapanmıştır abi. Bana bak. Hey.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Alcık vefat etti. yirmi Ağustos IŞİD bu kez Gaziantep'te kına gecesini hedef aldı. elli altı kişi vefat etti. yirmi dört Ağustos Türk askeri Suriye'de Fırat Kalkanı Harekatı başladı. on altı Eylül Türk sinemasının efsane aktörü Tarık Akan
Bu vefat etti yerine öldürüldü demen lazım abi. Ben mesela Türk haber programlarında da hep görüyorum. Öldü diyorlar. Nasıl öldü abi? Gökten taş mı düştü amına koyayım? Yabancılara baktığım zaman özellikle Amerika'da were killed der her zaman. Sayının yanında were killed der. Trafik kazası bile olsa was killed, were killed abi. Öldürüldü der yani. Bizde hep böyle öldü, vefat etti falan deniyor. Bence yanlış dil kullanımı.
hayatını kaybetti. on altı Eylül Hemşire Ayşegül Terzi şort giydiği için otobüste saldırıya uğradı. yirmi dokuz Kasım Aladağ'daki kız yurdu yandı.
Ay bunu da hatırlıyorum ya.
on biri çocuk, on iki kişiye mezar oldu. on Aralık Vodafone Park Arena yakınında yapılan bombalı saldırı sonucu otuz altısı polis, sekizi sivil, kırk dört kişi şehit oldu.
Yani.
on yedi Aralık Kayseri'de çarşı iznine çıkan askerlere bombalı saldırı düzenlendi. on dört asker şehit oldu. on dokuz Aralık Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov'a suikast düzenlendi. Güvenlik için orada bulunan Türk polis tarafından yapıldı. iki bin on yediye geçiyoruz. Reina katliamı. İstanbul Ortaköy'de Reina adlı gece kulübüne silahlı saldırı düzenlendi. otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. altmış beş kişi yaralandı. Hollanda krizi. on bir Mart iki bin on yedi. Hollanda Dışişleri Bakanı
Portakal olayı değil mi bu? Of. Portakal bıçaklayan dayılar vardı bunda ya. Of abi, hatırladıkça sinirlerim bozuluyor. Çok kötü oldum şu an ya. Yani böyle son üç dakikası falan videonun öldürüyor beni şu an. Yani
Mevlüt Çavuşoğlu'nun uçuş iznini iptal etti. Anayasa değişikliği referandumu evet oyu aldı. on altı Nisan iki bin on yedi. İyi Parti kuruldu. yirmi beş Ekim iki bin on yedi. Milletvekili Enis Berberoğlu'na hapis cezası verildi. Hapis cezasına karşı Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. on beş Haziran iki bin on yedi. Kadir Topbaş yirmi iki Eylül iki bin on yedi'de istifa etti. iki bin dört yılından beri bu görevi sürdürüyordu. A B D ile vize krizi. sekiz Ekim iki bin on yedi. A B D Büyükelçiliği yaptığı açıklamada Türkiye'den yapılan vize başvurularının askıya alındığını bildirdi. dokuz Ekim iki bin on yedi İdlib operasyonu başladı. yirmi
o şey değil mi? Rahip Brunson olayıydı değil mi?
sekiz Ekim iki bin on yedi Melih Gökçek istifa etti. yirmi üç yıldır bu görevi sürdürüyordu. Edip Uğur ağlayarak istifa etti. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Man Adası belgeleri. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu, kardeşi, eniştesi ve dünürüne ait olduğunu iddia etti ve Man Adası'nda bulunan şirketlere milyonlarca dolar para transfer içeren belgeleri açıkladı. bir Aralık iki bin on yedi.
Abi o belgeleri bulmak da neredeyse imkansız bu arada ha.
Bir tane film var Netflix'te, bu adalarda kurulan şirketlerle ilgili. Neydi lan? Money Laundry. Money, Money Laundering ya da Money Laundry diye bir tane şey var. Sırf bunu anlatıyor. O kadar karmaşık ki yani ben bile izlerken böyle şey oldum. Falan. Orada mesela çaycı teyze var. Çaycı teyzenin üzerinde altmış milyon <laughs> dolarlık şirket falan var böyle. <laughs> What the fuck, ne yapıyorsunuz abi? Nasıl bir sistem lan bu?
Reza Zarrab'ın mal
Hayatım bir şeyler verecektin yiyecek. Ölüyorum. Ha.
varlığına el konuldu. altı Aralık iki bin on yedi Trump
Ya ben bile dedim, ben altyazısız, yani altyazıya bakmadan izlediğim için hani daha iyi kavruyorum genelde.
Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdı. iki bin on sekiz yılına geçiyoruz. beş Ocak Usta sanatçı Münir Özkul hayatını kaybetti. on üç Ocak Sesini kimseye duyuramayan ve beş yıldır iş bulamayan işçi Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde kendini ateşe verdi.
Oo.
on beş Ocak Bakan Bayraktar'dan ilaç temin için yardım istedi.
Ay.
Bakanın kendisine uzattığı parayı dilenci değilim diyerek geri çeviren kanser hastası Dilek Özçelik hayata veda etti.
Hmm. Hmm.
yirmi Ocak elli sekiz gün sürecek Zeytin Dalı Harekatı başladı. Harekatta kırk altı askerimiz şehit düştü. sekiz Şubat E-Devlet soyunu merak edenlerin akımına uğradı. Aşırı yüklenmeyi kaldıramayan site uygulamayı askıya aldı.
Babamla ilgili hiçbir bilgi bulamadım ben o soy sorgulamada. Çünkü babam Kıbrıs'ta yani. Kıbrıslı. Annemin yedi ciddi yedi ciddi yedi ceddi Ağlasunlu çıktı. Allah hayatım.
yirmi bir Şubat İlk fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı
Evet, bu arada bu ana kadar bir tek iyi olay e, Nobel aldığımız olayı. That's it.
yılında açılan Cumhuriyet tarihinin ilk fabrikalarını bünyesinde barındıran Türkiye Şeker Fabrikalarına ait on dört fabrikanın satışı ilan edildi.
Bu.
on iki Mart Mehmet Aydın Çiftlik Bank sayesinde binlerce kişi dolandırarak
<laughs> Aa, bunu nasıl... Ve hala bunun gibi şeyler devam ediyor. Biliyorsunuz değil mi? Artık kendimi sikmek istiyorum ya. Kendimi sikmek istiyorum. Oğlum devam ediyor çiftlik bank vari şeyler ve hala yedirenler. Daha geçen gün ne dolandırıcı Meral mi ne bir tane kadın çıktı. yedi sekiz milyon dolandırmış yine birilerini. Amına koyayım, tılsımlı kitap satılıyor lan bu ülkede. Lan tılsımlı ki oğlum. Ya ben bir şey soracağım. Allah aşkına bunu net soruyorum. Bunu net bir şekilde soruyorum. Ya bizde false advertisement, yani yalan e, pazarlama, yalan bilgiyle pazarlama yasak bir şey değil mi? Bununla ilgili sevgili hukukçular bana bir ne olur söyleyin ya. Yani yalancı pazarlama bizim kanunlarımızın nezdinde e, cezaya tabi değil mi? Yani birisi çıkıp bu kitap tılsımlıdır diye sattığı zaman senin alnına karışlarım diyen birisi çıkamıyor mu? Yok mu böyle bir şey ya? Yani ne yapıyor abi savcılar? Savcı, come on man.
Dinle ilgili ise serbest. Nasıl ya? E geçen gün ee, ruhunu para için satan bir grup insan çıktı. Koronaya karşı hiçbir kaydı kuydu olmayan ilacı e, promotladı Instagram'dan. Onlara bir şey olacak mı? Olmayacak değil mi hiçbir şey? Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Delireceğim. Bizim hukuk sistemimizle ilgili bir sıkıntı mı var? Sevgili hukukçular, bizim hukuk sistemimizde bir sıkıntı mı? Ya bir şeyler var galiba. Hayır, çünkü az önce anla- anlattığım e, el mahlukatlara hiçbir şey olmuyor. Ama tren kazasında çocuğunun cansız bedenini iki parça bir şeklinde almış olan anne protesto yaptığı zaman mahkeme mahkeme sürünüyor. Onu ne yapacağız? Yani bir sıkıntı var bu hukuk sisteminde. Allah Allah. Tamam, siz yok diyorsanız yoktur. Ben pek anladığımdan değil. Ben size soruyorum yani. Ben bilmediğim için soruyorum. Bunlar hep soru.
Yurt dışına kaçtı. yirmi Mart Beylikdüzü'nde bir kadını evine bırakmak için ekip aracına bindiren polislerden biri genç kadına tecavüz etti.
Bilmiyorum yani. Al işte. Devam.
yirmi bir Mart Aydın Doğan, Erdoğan Demirören ile Doğan Medya Grubu'nun satışı konusunda el sıkıştı. on yedi Nisan Aydın'da yaşayan yirmi beş yaşındaki sosyal bilgiler öğretmeni Merve Çavdar ataması yapılmadığı için bunalıma girdi ve intihar etti. üç Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefetin adayı Muharrem İnce oldu. yirmi dört Mayıs Sercan İpekçioğlu, namı diğer Ezhel, eserlerinde uyuşturucu kullanımına özendirdiği iddiasıyla tutuklandı. bir Haziran Şule Çet bir plazanın yirminci katından tırnak içinde düşerek hayatını kaybetti.
Bir dakika, bir Haziran kaç yılındayız şu an? Keşke tarihi yazsaydın. iki bin on yedi, on sekizde miyiz şu an? Daha yeni sonuçlanmadı mı o dava? iki bin on yedi. Oha! Bir de bu kadar göz önünde bu olay. iki bin on yedi daha yeni sonuçlanmadı mı dava? Daha yeni içeri atıldılar herifler. Oha yani. Çüş be abi.
on dört Haziran Sapanca'da kuyruğu ve bacakları kesilmiş yavru bir köpek bulundu. yirmi dört Haziran Yeni sistemin ilk başkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. dokuz Temmuz Onur Albayrak isimli fotoğrafçı bir düğünde gelinin yaşının küçük olduğunu fark edince çekim yapamayacağını belirtti. Israrla çekimin yapılması istenmesi üzerine Albayrak damadın burnunu kırdı.
Dövdü.
on bir Temmuz Adnan Oktar ve müritleri gözaltına alındı. on Ekim Arda Turan şarkıcı Berkay'ın burnunu kırdı. Daha sonra Berkay'ın bulunduğu hastaneye tabancayla gitti.
Oy.
on iki Ekim on
Adam!
beş Temmuz darbe girişiminden sonra tutuklanan ve A B D ile Türkiye arasındaki ipleri geren Rahip Brunson serbest bırakıldı. on yedi Ekim İstanbul fotoğrafçısı olarak anılan ve ömrünü fotoğrafa adayan usta sanatçı Ara Güler hayatını kaybetti. Bu arada sayfada paylaştığımız çoğu fotoğrafı çeken kişi de Ara Güler'di. yirmi üç Aralık Halk Arenası'nda kullandıkları ifadeler nedeniyle sanatçı Metin Akpınar ve Müjdat Gezen hakkında soruşturma başlatıldı. iki bin on dokuza geçiyoruz. Plastik poşetlerden kaynaklanan çevre kirliliğini önlemesi amacıyla plastik poşetler yirmi beş kuruşa satılmaya başlandı. altı Şubat'ta İstanbul'da Kartal ilçesi Orhantepe mahallesinde bulunan sekiz katlı Yeşilyurt apartmanı çöktü. yirmi bir kişi hayatını kaybetti. on iki Şubat'ta İstanbul Çekmeköy'de Kirazlı mahallesinde site içine düşen askeri helikopter son yirmi bir yılda İstanbul'a düşen altıncı helikopter oldu. Kazada dört asker şehit oldu. otuz bir Mart seçimlerinde birçok il AK Parti'den C H P'ye geçti. Muhalefet kısmı bu sonuçları beklendik karşılarken hükümet tarafı şok içerisindeydi. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Ankara Çubuk'ta katıldığı Şehit Er
Bu adama ne oldu mesela? Şu yumruk atan dayıya ne oldu?
Er Yener Kırıkçı için düzenlenen cenaze töreninde yumruklu saldırıya uğradı. A B D'nin Türkiye'nin Patriot füze savunma sistemine talebine olumlu yanıt vermemesi üzerine Ankara, Rusya ile S dört yüz konusunda anlaştı. on sekiz Ağustos'ta Emine Bulut sokak ortasında
Bu arada biz S dört yüzlerin parasını verdik. Şu anda elimizde sadece boruları var. O konu ne oldu? Şu an koronaya çok kilitlendik de ne oldu o konu abi? Bak ne Patriot var, ne S dört yüz var, ne F otuz beş var. Şu an havayla ilgili hiçbir şeyimiz yok. Hava var abi. Eğitim alınıyor da askıya alındı en son S dört yüz olayı. S dört yüz var. Hayır yok. Borusu var. Kafası yok. Kafası ateş eden kafası asıl.
Kargoda. Ne, Çinliler mi gönderiyor <laughs> amına koyayım, niye bu kadar gecikti? Personel eğitimde Mayıs ayında operasyonel olacak. Peki Rus uçağını vuracak bu bu S dört yüzler? Rus uçağı vurabiliyor mu? Onu bizim pilotlar hallediyor. İnşallah. Ya pilotlarımızın gerçekten yüksek seviye pilotlar olduğunu biliyorum ama e, şu anki uçaklarımızın seviye olarak hangi seviyede olduğunu tam olarak bilemiyorum. Bir yıl sonra yazılımını kırınca vurur. Bu ne oğlum? PlayStation dört yazılımı mı kırıyorsun amına koyayım? Hackleyip korsan oyun mu kuracaksın? Roket atıyor oğlum bunlar.
Росомаха.
O nasıl bir şey amına koyayım? Ne diyorsun sen? PlayStation mı crack diyorsun sen ya? Bir yıla kırarız reis.
Ortasında katledildi. Görüntüler ve annenin ölmek istemiyorum feryadı tüm Türkiye'de yürekleri yaktı.
Ay o. Bu sanki dün olmuş gibi. Bu çıkmıyor aklımdan. Çıkmıyor bu olay aklımdan.
A B D'deki İran yaptırımları davasında suçlu bulunan eski Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Hakan Atilla tahliye edildi. yirmi altı Eylül'de İstanbul'da Silivri açıklarında beş nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin ardından ilerleyen günler boyunca çok sayıda artçı deprem kaydedildi. Barış Pınarı Harekatı başladı. IŞİD lideri Bağdadi öldürüldü. Üniversite öğrencisi Ceren Özdemir ders verdiği bale kursundan çıkıp geldiği evinin bulunduğu binanın girişinde cezaevi firarisi Özgür Arduç tarafından kalbinden ve karnından bıçaklanarak öldürüldü.
O adam ne yapmış biliyor musunuz değil mi? Yani çıkmış silah almaya çalışmış. Tabancaya parası yetmeyince bıçak almış. Direkt önüne ilk gelene saplamış. Ayrıca evet firari değil, izinliydi bu adam.
Gazi Üniversitesi öğrencisi Şule Çetin ölümüne ilişkin sanıklar Çağatay Aksu ve Berk Akand'ın cinayet, nitelikli cinsel saldırı ve hürriyeti tehdit suçlarından yargılandığı davanın altıncı celsesinde karar çıktı.
Росомаха.
Çağatay Aksu'nun müebbet ve cinsel saldırı ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan on iki yıl altı ay hapsine, sanık Berk Akand'ın ise on sekiz yıl dokuz ay hapsine hükmetti. Davutoğlu'nun Gelecek Partisi resmen kuruldu. iki bin yirmiye geçtik. on beş Ocak yasak kalktı. Wikipedia Türkiye'de yeniden açıldı. Merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan ve çevre illeri de etkileyen altı buçuk büyüklüğündeki bir depremde resmi rakamlara göre otuz dokuz vatandaşımızı kaybettik. Kobe Bryant, Kaliforniya'da yaşanan helikopter kazasında hayatını kaybetti. Öte yandan Bryant'ın on üç yaşındaki kızı Gianna Bryant da kazada yaşamını yitirdi. Çin'in Wuhan kentinde tanımlanamayan virüs dünya çapında paniğe yol açtı. Tema Vakfı Başkanı, kurucu Onursal Başkanı Hayrettin Karaca doksan yedi yaşında hayatına veda etti. Pentagon, Bağdat'taki uluslararası havalimanında Haşdi Şabi komutanlarını hedef alan saldırıda İran Kudüs Güçleri Komutanı Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Komutanı Ebu Mehdi El Mühendis'in öldürüldüğünü duyurdu. beş Şubat Pegasus uçağı Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan pistten çıktı. üç ölü, yüz elli üç yaralı. Van'da çığ faciası gerçekleşti. Olayda kırk bir kişi hayatını kaybetti, yetmiş beş kişi yaralandı. yirmi üç Şubat'ta İran-Türkiye depremleri oldu. İran'ın Batı Azerbaycan eyaletinin Hoy ilinde meydana gelen beş nokta sekiz ve beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremlerde İran'da yetmiş beş kişi yaralandı. Van'da ise on kişi hayatını kaybetti, elli kişi yaralandı. yirmi yedi Şubat İdlib'de Suriye hükümeti tarafından Türk konvoyuna saldırı düzenlendi. Saldırı sonucunda otuz üç asker şehit oldu, otuz iki asker yaralandı. bir Mart Türkiye'de Bahar Kalkanı Harekatı başladı. on bir Mart Sağlık Bakanı Türkiye'de ilk kez koronavirüs vakasının rastlandığını açıkladı. Kenan Işık komaya girdiğinden beri yaşadığımız bütün olaylar bunlar. Aralarında tabii ki unuttuğum önemli olaylar olabilir veya gerçekten
Oh. Oh. Şiştim lan, şiştim şiştim. Ah. Salda var, yediğin çayın mübarek olsun abi.